Ünlü ilahiyatçı Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu, hastaneye kaldırıldı. Tansiyonu nedeniyle hastanede tedavi altında olan Hatipoğlu'nun durumunun iyi olduğu öğrenildi. Sosyal medya hesabından sağlık durumuyla ilgili paylaşım yapan Hatipoğlu, "Hamdolsun iyiyim, hepimiz duaya muhtacız," dedi. Aniden rahatsızlanarak hastaneye kaldırılan ünlü ilahiyatçı Hatipoğlu, yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı: "Sevgili dostlar, dün ani bir rahatsızlığım oldu. Ama hamdolsun şimdi iyiyim. Arayan, dua eden, ilgilenen bütün kardeşlerime sevgilerimi iletiyorum. Rabbim iyi temennilerde bulunan siz kardeşlerimi korusun. Hepimiz duaya muhtacız. Kimse 2 dakika sonrasını garanti edemez. Duayla kalın." Nihat Hatipoğlu, dün tansiyon sebebiyle hastaneye kaldırıldı. Hatipoğlu'nun Instagram hesabından yapılan paylaşımda, "Nihat hocamız tansiyon sebebiyle hastanede şu an tedavi görmekte. Sizlerden hocamız için dua talep ediyoruz," ifadelerine yer verildi.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.